Şimdi biraz daha derine inelim ve o uykuya dalma anında zihnimizde beliren o yaratıcı fırtınayı, yani hipnagojik zihin durumunu biraz daha yakından tanıyalım. Bu, bilincin ve bilinç dışının birbirine en yakın olduğu, adeta iki okyanusun sularının karıştığı büyülü bir haliç gibidir. Uyanıklıktan uykuya geçerken beyin dalgalarınız yavaşlar. Beta'nın hızlı, analitik dünyasından alfanın sakin ve dalgalı sularına, oradan da teta'nın derin ve sembollerle dolu sisli ovalarına doğru bir yolculuğa çıkarsınız. İşte tam da bu teta evresine girdiğiniz anda mantığın bekçisi olan prefrontal korteksiniz nöbeti geçici olarak devreder. Bu, kapıların ardına kadar açıldığı andır. Bilinç dışınız, gün boyu bastırdığınız duyguları, çözemediğiniz bulmacaların parçalarını, birbiriyle alakasız gibi görünen anıları alır ve olağanüstü bir kolaj halinde bilincinizin eşiğine sunar. Bu, beyninizin arka planında sürekli çalışan, problem çözen devasa bir süper bilgisayar olduğunun kanıtıdır. Siz farkında olmadan o, tüm verileri işler, bağlantılar kurar ve size bu hazineyi yalnızca sessizliğe ve karanlığa büründüğünüzde sunar. Salvador Dali ve Thomas Edison gibi isimlerin bu anı neden uykudan kıymetli bulduğunu şimdi daha iyi anlıyor musunuz? Onlar, bu buğulu, yarı saydam dünyaya bilinçli bir şekilde girebilmek için kendi yöntemlerini geliştirmişlerdi. Siz de bu dehayı beslemek istiyorsanız, onu bir düşman gibi görerek savaşmak yerine onunla bir dost gibi anlaşmalısınız. Telefonunuzun mavi ışığına uzanmak, bu narin ve kırılgan anı adeta bir çekiçle parçalamak gibidir. Bunun yerine yatağınızın başucuna koyacağınız kırmızı ışık yayan bir not defteri sizin en yakın müttefikiniz olacaktır. Kırmızı ışık, melatonin salgınızı minimum düzeyde etkilerken o kaçamak fikri yakalamanıza ve zihninizin derinliklerinden gelen bu armağanı güvenle kaydetmenize olanak tanır. Fikri not aldıktan sonra sırt üstü uzanıp içinizden "Teşekkür ederim, şimdi dinlenme zamanı" deyin. Bu, beyninize verdiğiniz net bir komuttur. Yaratıcılık devam edebilir ancak biz artık güvenli bir şekilde uyku moduna geçiyoruz. Peki, neden bu kadar zorlanıyoruz? Cevap, büyük ölçüde evrimsel biyolojimiz ile modern yaşam arasındaki büyük kopuşta yatıyor. İnsanlık olarak milyonlarca yıldır yalnızca iki ana ışık kaynağına güvendik: güneş ve ateş. Atalarımız için güneş battığında dünya milyonlarca yıldızın loş ışığı ve belki bir kamp ateşinin turuncu kırmızı alevleri dışında tamamen karanlığa bürünürdü.
Beynimizdeki epifiz bezi bu karanlık sinyalini alır ve uyku zamanı anlamına gelen melatonin adlı sihirli hormonu salgılamaya başlardı. Melatonin, vücut ısımızı düşüren, zihnimizi yavaşlatan ve bizi uykuya hazırlayan biyolojik bir ninnidir. Ancak şimdi bizler tarihte bir ilki gerçekleştirerek geceyi iptal ettik. Akşam olduğunda parlak L E D ampullerle aydınlattığımız evlerimizde avuç içi kadar cihazlardan yayılan güçlü mavi ışığa maruz kalmaya devam ediyoruz. Mavi ışık tıpkı öğle vakti gökyüzünden gelen ışık gibi dalga boyu itibarıyla melatonin üretimini en güçlü şekilde baskılayan ışıktır. Burada inanılmaz bir biyolojik ihanet yaşanır. Gözleriniz o mavi ışığı görür, beyin ise aman tanrım hala gündüz diye panikler ve epifiz bezine melatonini durdur, alarm durumuna geç emri verir. Sonuç, kendinizi yorgun hissetseniz bile içinizdeki biyolojik saat sizi uyanık tutmak için direnir. Yatağa yattığınızda zihniniz bir yandan uyumak isterken bedeninizin arka plan yazılımı hala savaş ya da kaç modunda çalışmaya devam eder. Bu içsel çatışma uykuya dalamamanın en temel nedenlerinden biridir. Peki bu savaşı nasıl kazanırsınız? Cevap, karanlık hijyenini yeniden tesis etmekte yatıyor. Yatmadan en az bir saat önce evinizdeki ışıkları loş, sarı tonlara çevirin. Mümkünse mavi ışığı bloke eden yazılımlar kullanın veya ekranlardan tamamen uzaklaşın. Yatak odanızı mutlak bir karanlık kale haline getirin. Perdeleriniz ışığı sızdırmasın, hatta dijital saatlerinizin bile ışığını kapatın. Bu eylem sadece bir düğmeyi kapatmak değil, atalarınızdan miras kalan ve içinizde titreşmeye devam eden o kadim ritme saygı duruşudur. Işığı söndürmek, evrene ve kendi bedeninize ben güvendeyim, teslim oluyorum demenin en somut yoludur. Son olarak tüm bu bilgileri bir araya getirip sizi uykuya taşıyacak olan asıl mekanizmayı harekete geçirelim. Parasempatik sinir sisteminiz. Sempatik sisteminiz, gün boyu sizi hayatta tutan, işlerinizi yetiştiren, savaşan ya da kaçan bir savaşçıdır. Ancak akşam olduğunda bu savaşçının görevi sona ermiştir. Onu teşekkürle uğurlamak ve sahneyi dinlen ve sindir modunun sakin rahibesi olan parasempatik sisteme bırakmak sizin elinizdedir. Peki bu geçişi nasıl tetiklersiniz? Bunun için bilinçli ve nazik bir protokol uygulamanız gerekir. Bu, kendinizi uyumaya zorlamak değil, bedeninizi dinlenmeye davet etmektir. İşe nefesinizle başlayın.
Yatağa uzanın ve dört yedi sekiz tekniğini deneyin. dört saniye boyunca içinize sessizce nefes alın, yedi saniye boyunca nefesinizi tutun ve sekiz saniyede yavaş yavaş tüm stresinizi ve günün yükünü dışarı verir gibi nefesinizi bırakın. Bu basit egzersiz, kalp atış hızınızı anında düşürerek beyninize güçlü bir tehlike geçti sinyali gönderir. Ardından beden taraması yapın. Ayak parmaklarınızdan başlayarak başınıza kadar her kas grubunu önce gerin, sonra tamamen gevşetin. Zihninizi bu gevşemenin yarattığı sıcaklık ve ağırlık hissine odaklayın. Bu zihninizi yatağın bir problem çözme platformu değil, bir huzur sığınağı olarak yeniden eğitmenin en etkili yoludur. Belki yastığınıza birkaç damla lavanta yağı damlatarak kokunun gücünden faydalanabilirsiniz. Tüm bu ritüeller beyninize ve bedeninize tekrar tekrar şu mesajı verir. Savaş bitti. Artık güvendesin. Görevini tamamladın. Şimdi dinlenme ve kendini onarma zamanı. Unutmayın, uyku bir başarı değil, bir teslimiyettir. Kendinizi ne kadar zorlarsanız, sempatik sisteminiz o kadar direnç gösterir. O yüzden yapmanız gereken tek şey, savaşçınıza nöbeti devretmesini söylemek ve arkanıza yaslanıp, zaten var olan o derin, kadim bilgeliğin sizi uykuya taşımasına izin vermektir. Kontrolü bırakın, izin verin. Evren sizi kucaklasın.